Biglift'ten vinç operatörü Erdeniz Gökçe. Taksim Atatürk Kültür Merkezi'nde çalışıyoruz. Cam montaj işine geçeceğiz. Cam montaj işine geçmeden önce ilk önce bazaların iskelelerini yapıyoruz. Ondan sonra cam montajına geçeceğiz. Bu Woman 45 metre. Arkasındaki 53 metre. Onun arkasındaki de 53 metre. 53 metreyi tercih etmelerinin sebebi yataya çok gittiği için buradan bir ortaya bir kuruyor arabayı zaten. Cepheyi tamamen tarıyor. Önlü arkalı, önlü arkalı, nereden baksanız bir 50 metre önden arkadan 50 metre yataya ulaşıyor zaten. Birisi kaynak yapıyor, diğerleri baza işlemlerini yapıyor. Öteki de farklı işlemlerden geçiyor. Biglift'te biz her zaman zaten önce iş güvenliği diyoruz. Ondan sonra eğer işi gözümüz kesiyorsa tamam bu iş olur diyorsak biz zaten bu işi ondan sonra başlıyoruz zaten. Yani can taşıyoruz biz. Yani operatörün en önemli şeyi can taşımak. Yani burada her şeyden önce dediğim gibi ilk önce emniyet, güvenlik. Türkiye piyasasında gerçekten de Biglift tercih ediliyor. İstanbul'da hele her şantiyede, hemen hemen her şantiyede 7. yılıma giriyorum. Her şantiyede çalışmışız biz yani. İstanbul'un her noktasında varız biz.
Adım Onur, soyadım Acar. İş güvenliği ve kalite personeli olarak çalışmaktayım. Buradaki çözüm ortaklarımızdan bir tanesi Biglift ailesi. Biglift ailesi bizim işlerimizin açıkçası çoğunun yüksekte olması ve mobilize edilebilmemiz açısından tamamıyla bir çözüm ortağı olarak çalışmakta yanımızda, bizimle birlikte. İş güvenliği anlamında kendi açımdan söyleyebileceklerim bu konuda tamamen pürüzsüz bir çalışma yapıyor olmaları. Yani hem doküman anlamından hem çalışma şekilleri ve şartlarıyla ilgili hemen hemen hiç sıkıntı yaşamadık. Teknik olarak bakan arkadaşlarımın da, buradaki mühendis arkadaşlarımızın da hiçbir zaman Biglift ailesiyle ilgili bir serzenişleri olmadı. Bununla birlikte çok mutlu, çok huzurlu ve çok efektif bir çalışma yaparak ilerlemeye devam ediyoruz. Bu da bizi dolayısıyla işimizi yaparken daha huzurlu ve mutlu olmamızı sağlıyor. Bu nedenle Biglift ailesine teşekkür ediyoruz.